Έτσι την περνάνε όλοι οι πασαλοσοριά.
Geceler çok yoğun ve hareketli geçiyor. Özellikle bu senede hafta sonlarımız. Malum zaten hafta sonları sadece eğlencelerimiz var. Keyifli geçiyor. Drago sahildeyiz. bin dokuz yüz ellilerde, bin dokuz yüz altmışlarda Yunan tavernaları e, dolup taşıyordu insanlarla yedi gün. Hatta gündüz matineleri bile vardı. Sonra bir dönem bu bir süreç bir ara durdu. Şimdi son zamanlarda tekrar başladı bu. E, ama bir klasikleşti. Ee, Yunan müziği ve Türk müziği bir klasik oldu burada. Ve tavernalarımız çok güzel, keyifli işler yapıyor. Albüm çalışması açıkçası söylemek gerekirse şu anda yok. Ee, pek de ihtiyaç da duymadım. Ee, hep sahne adam olarak kalmak istedim. Sahnede daha fazla kendimi ifade edebildiğimi düşündüm. Evet, albümle kitlelere daha çok ulaşırız ama sahnede şu anda İstanbul için benim için çok yeterli. iki bin on dört çok keyifli geçti. Hem kışı hem yazı. Şimdi kış sezonu zaten şu anda da keyifli geçiyor. iki bin on beşte de inşallah bu keyifli Ee, geçtiğimiz sezon inşallah bu sezona da yansır. İnşallah keyifli geçer.
Αγκαλιές και με φιλιά, ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Τυριραχτά, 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 τυριραχτά. Tempo! Hazır mı herkes?